Poyraz, anneden gizli nasıl çikolatalardık? Anne bizi görürse şimdi ne yapar? Eminim çok güzel. Gel gizlice yiyelim ondan gizli. Ben de yiyeyim. Çok güzelmiş. Anneden çalmışız iyi ki, çok güzelmiş tadı. Anne de bize neden vermiyorsa. Tamam, bugün çok yedik ama olsun, gel biraz daha ye.
Çocuklar, neredesiniz? Neredesiniz? Çocuklar, sesiniz çıkmadı. Anne.
Buradayız anne.
Aa, uslu uslu oturuyor musunuz siz?
Evet.
Bir dakika, sizin ağzınızda ne var öyle?
Boya anne, bir şey değil.
Boyaya benzemiyor. Aa, bir de çikolata kokusu var. Yoksa siz çikolata mı yediniz?
Hayır, yemedik, yemedik.
Ben şu odayı bir araştırayım bakayım. Çikolata kokusu var, evet. Ağzınızda çikolata olmuş. Sizi yaramazlar sizi. Bir bakayım bakalım siz ne yaptınız? Ne var orada? Ne gizliyorsunuz? Aa, çikolata. Nereden? Buzdolabından aldınız değil mi? Sizi şimdi ben yakalamaz mıyım? Yaramazlar sizi. Ben şimdi sizi yakalamaz mıyım? Ben şimdi sizi yakalamaz mıyım? Yaramazlar sizi. Çikolata aldınız.